Peki çocuklar, en sevdiğiniz Dostoyevski romanı hangisi? Ya da şöyle sorayım, daha önce Dostoyevski okudunuz mu?
Ben hepsini okudum hocam.
Ben de okudum hocam. Hatta Ömer'in en sevdiği roman Suç ve Ceza'ydı, o yüzden okudum hocam. Ee, bir tane şey çocuk vardı orada, böyle hapse falan girecekti. Ben de o hapse girmesin diye her gün dua falan ettim hocam. Çok korkmuştum ya.
Çocuk dediğin romanın baş kahramanı Raskolnikov sanırım.
Evet.
Değil mi? Peki. Şimdi madem Suç ve Ceza'dan bahsediyoruz, romanın baş kahramanı Raskolnikov e, romanda çok büyük bir ikilem yaşıyor. Bu neydi ve analiz etmek isteyen var mı?
Ee, hocam, Raskolnikov çok güçlü bir karakter. Ee, işlediği cinayetlerin altında eziliyor ama pişmanlık duyuyor, üzülüyor. Ama özünde de iyi bir insan. Onun da ikilemi bu.
İyi insanmış. Hadi oradan. Fake hareketler bunlar hocam. Hem suçu işliyorsun, pişman oluyorsun ama susuyorsun. Polise gitmiyorsun. Resmen iki yüzlülük.
Romanın sonunda karakterimiz polise gidip her şeyi itiraf ediyor hocam. Arkadaş okumadığı için sallıyor işte.
Polise gidiyor ha? Ama gerçek hayatta öyle olmuyor. İnsanlar sevdiklerinin gözlerinin içine baka baka yalan söylüyor. Gerçekleri saklıyor. Öyle olmuyor mu? Bence aramızda böyle tipler var.
Allah Allah. Kimmiş onlar?
Çocuklar, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz yine? Peki, şimdi çocuklar size bir kitap listesi vereceğim. Önümüzdeki haftaya kadar en az bir tanesini okuyup geleceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ahmetcan, dağıtabilir misin kağıtları lütfen?
Tabii hocam.
Peki çocuklar, görüşmek üzere.
O gereksiz artistliğin neydi lan? Oğlum sen niye hala bana bulaşıyorsun? Bitti o iş. Miras falan istemiyorum ben sizin.
Boş ver Ömer ya, konuşuyor işte böyle boş boş. Gerizekalı.
Gerizekalı ha? Öyle mi?
O gizli minik sırlarını anlatırken pek de akıllı bir adamdım oysa. Ne oldu? Benimle işim bitince gerizekalı mı oldu? İyiymiş.
La oğlum ne anlatıyorsun sen ya? İmalı imalı konuşuyorsun. Söyle ne söyleyeceksen hadi.
Sevgilim beni gayet iyi anladı.
Kapa çeneni. Sus.
Ben bir kere sustum. Sana o iyiliği bir kere yaptım Süsen.
Oğlum bak delirtme beni, ne söyleyeceksen söyle hadi.
Sevgiline abinin ölümünü sor. Bakalım sana neler anlatacak.
Süsen ne diyor bu çocuk? Süsen bir şey söyle, ne diyor bu çocuk?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.